Efendim anneciğim?
Kızım merhaba. Akşama yemek yapacak bir şey kalmamış evde. Ece'nin maması da bitmiş. Akşam gelirken alışveriş yapabilir misin diyecektim.
Hı hı, tamam anneciğim, gelirken yaparım. Tamam, merak etme. Geç kalmam. Hadi bay bay. Kızları öp benim için. Deniz. Akşam bir saat erken çıkmak için patrondan izin istesem izin verir mi acaba? Migros'a gidip mutlaka alışveriş yapmam gerekiyor da.
Şimdi aldığım bir son dakika haberini veriyorum o zaman. Akşam toplantı var ve patron herkesi orada görmek istiyor.
Eyvah, ne yapacağım ben? Ya Tolga'nın işi çıkmış, akşam geç gelecekmiş. Annem de aradı, mutfakta hiçbir şey kalmamış.
Problem değil canım. Migros Sanal Market kullanmıyor musun yoksa?
Yo, hiç kullanmadım.
Nasıl olur da senin gibi yoğun çalışan bir anne bu kadar büyük bir kolaylık kullanmaz? Dur bekle. Şimdi hemen 10 dakika içerisinde senin market alışverişini yapalım.
Ay, yapalım da bugün içinde teslim ederler mi?
Tabii ki bugün için uygun olan istediğin saat dilimini seçebileceksin. Şimdi önce Migros Sanal Market sitesine giriyorsun. Yani www.sanalmarket.com.tr. Sonra teslimat bölgeni seçiyorsun. Böylece siparişinin teslim edilmesini istediğin bölgenin mağaza stoklarını görüntüleyerek alışverişe başlıyorsun.
İl İstanbul, ilçe Kadıköy, mahalle Suadiye.
İşte Migros'un içindeyiz. Üstelik Migros mağazalarındaki tüm ürün fiyatları ve kampanyalar sanal markette de geçerli. Şimdi üye olalım.
Peki üyeliğin bize ne faydası var?
Üyelik bilgilerine kaydettiğin Money Club Kart veya Money Visa kartın ile Migros ve Migros Sanal Market'te geçerli tüm kampanya, indirim ve sana özel fırsatlardan faydalanabilirsin. Siparişini oluştururken istenen iletişim bilgilerini her defasında yeniden yazmak zorunda kalmazsın. Migros ve Migros Sanal Market'ten daha önce oluşturduğun siparişlerini görebilir, bu siparişler üzerinden hızlıca yeni sipariş verebilirsin. Favori ürünler oluşturabilir, siparişini ek yapabilirsin.
Nasıl yani? Şimdi yeni üye oluyorum ama daha önce Migros mağazalarından yaptığım alışverişleri burada görebiliyorum.
Tabii ki üyelik bilgilerini Money Club kartına eklediğin için tüm Migros alışverişlerini görebileceksin. İşte üye oldun bile. Hadi şimdi reyonları gezelim.
Ay gezelim. Ay çok eğlenceli bir şey bu. Oturduğum yerden Migros'u geziyorum.
Eğer elinde bir alışveriş listen varsa buradaki arama bölümüne istediğin ürünü ya da markayı yazarak da ürünlere ulaşabilirsin.
Sipariş ettiğin ürünler uzman sanal market ekibi tarafından özenle seçilerek hazırlanır. Ürünler ürün gruplarına göre ayrı ayrı poşetlenir. Siparişteki özel not ve son kullanım tarihine dikkat edilir.
Harika. Özellikle olgun muz seçmenizi rica ederim diye not düşmüştüm.
Meyve, sebze, şarküteri ve et ürünleri mağazadaki en taze ürünler seçilerek hazırlanır.
Bir kez daha bravo diyorum. Son kullanma tarihine dikkat edilerek ürün seçildi. E şimdi ne olacak? Ben 1 litrelik cam şişe süt istedim ama yok.
Migros Sanal Market'te online olarak mağaza stokları görüntüleniyor. Siparişin hazırlandığı Migros mağazasında aynı zamanda fiziki satışta yapıldığı için siparişindeki ürünler mağazada o an için bulunamıyor olabilir. Sipariş etmek istediğin ürün için ürün detay ekranından alternatif belirleyebilirsin. Alternatifi kendim belirlemek istiyorum seçeneğini işaretleyip not kısmına eğer 1 litrelik cam şişe süt yoksa 2 tane yarım litrelik cam şişe süt getirebilirsiniz yazarsan siparişin hazırlanırken dikkate alınacaktır.
Bak bu güzel işte. Peki alternatif seçmeyi Migros ekibine bırakırsam?
Alternatif ürünü siz seçin seçeneğine tıkladığında uzman sanal market ekibi tarafından senin için en uygun alternatif seçilecektir. Öncelikle aynı markanın farklı boyutlarını, eğer bulunamıyorsa en yakın markaların aynı boyutlarını tercih edeceklerdir. Tabii gelen alternatif ürünü kapıda teslimat sırasında iade hakkında bulunuyor. Hatta kendi seçtiğin bir ürün için bile kapıda iade hakkın var. O zaman iade ettiğin ürünün ücretini toplam sipariş tutarından düşüyorlar. Alışveriş sepetin tamamlandı. Sepeti görüntüleyip siparişini son kez gözden geçirelim ve kontrol edip siparişi bitir seçeneğini tıklayalım.
Çok hızlı ve kolay oldu. Şimdi üyelik bilgilerimi girdiğim ev adresim ekrana geldi. Ama ben siparişi buradan veriyorum. Siparişin teslimat saatinde evde olmayacağım. Anneme teslim ederler mi?
Tabii ki sipariş bilgilerine sipariş teslim alacak kişi olarak annenin adını yazalım. O zaman annene teslim ederler.
Peki teslimat saatleri?
Şimdi adresini seçtikten sonra teslimat saati seçenekleri karşına çıkıyor. Sabah 10.30 ile akşam 22 arasında teslimat seçenekleri mevcut.
Aa, mümkün olan en kısa zamanda.
Saat 15, o zaman 16.30 ile 19 saatleri arası uygun.
Ah, süper. Peki ödemeyi nasıl yapıyoruz? Kredi kartıyla mı?
İstersen hemen kredi kartıyla ödeyelim ya da istersen kapıda kredi kartıyla veya nakit ödeyebilirsin.
Bu seferlik kredi kartıyla online ödeme yapalım. Annemin üstünde para olmayabilir.
O zaman kredi kartı bilgilerini girelim.
Güvenlidir değil mi? Ya ben internette öyle bilgilerimi paylaşmayı çok tercih etmiyorum da.
Kesinlikle güvenli. Migros güvencesiyle.
Ay, tamam, bunu sormamış olayım. Sonuçta Migros güvencesiyle alışveriş yapıyorum. İşte oldu. Siparişim başarıyla tamamlandı. Eyvah! Ece'nin gece maması bitmişti. Onu almayı unuttum.
Hiç sorun değil. Siparişini tamamlamış olsan bile sepete ürün ekleyebiliyoruz.
Süpermiş. Sütlü bisküvili gece maması ekleyelim o zaman.
Teslimat saatinden 1 saat öncesine kadar siparişine ek yapabilirsin. Ek yapma işlemini sipariş işlemleri menüsü altındaki sipariş güncelleme bölümünden yapabilir ya da sipariş sonlandırma ekranındaki ek yap butonunu kullanabilirsin.
Teslimat nasıl yapılıyor? Hani peynir, et gibi ürünler teslim edilene kadar bozulmasın?
Siparişin Migros Sanal Market ekibi tarafından hazırlandıktan sonra teslimat adresine özel soğutmalı araçlar ile teslim ediliyor. Hatta araçların dondurulmuş ürünler için özel bölümleri bile var. Soğuk zincir ürünleri sanal market araçlarına yüklenene kadar -16 derecedeki dondurucu dolaplarda muhafaza edilir. Teslimat özel soğutmalı araçlar ile sağlanır.
Pes diyorum yani. Sen bu sanal market olayına bayağı kafayı yormuşsun. Bütün bunları nereden biliyorsun?
Sitenin yardım sayfasında bu bilgilerin hepsi mevcut. Sormak istediğin her şeyin cevabını yine site içerisinde bulacaksın.
Bak bu da güzel.
Sen ne yapıyorsun orada? Hadi yürü, toplantıya geç kalacağız.
Buyurun.
Merhaba hanımefendi, Migros Sanal Market'ten geliyorum. Siparişlerinizi getirdim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Şu faturanız. Şu alta bir isim soyisim imza rica edeyim. Ve pembenin soğanı. Teşekkür ederim efendim. Şöyle buyurun bu faturanız. İyi günler efendim.
İyi günler. İyi günler.
Alo?
Pelin, kızım. Migros'tan siparişler geldi. Ece'nin maması da gelmiş.
Ha, gelmiş mi? Tam saatinde.
Nasıl becerdin bu işi?
Migros Sanal Market sayesinde. Migros'un süper hizmeti.
Kızım, bana da öğret şu Migros Sanal Marketi. Markete gitme zahmeti yok. Poşet taşıma derdi yok. Oh ne güzel.
Anne, işe önce interneti kullanmayı öğrenerek başlayalım.
Tamam işte kızım. En başından başlarız biz de. Nasıl açılıyor bilgisayar sen onu söyle.